Şimdi şöyle bir genel tekrar yaparsak, bu bakış açısıyla baktığımız zaman sayı ilmi dizayn tablosunda neyi görmüştük? E, harflerin e, rakamsal karşılıklarında doğum günlerinde alt yaşam amacını buraya yazıyorduk. Gün, ay, yılın toplamının sadeleşmesine ana yaşam amaçlarını buraya yazıyorduk. Sesli harflerden e, ruh güdüsü, içsel motivasyonu, sesli ve sessiz harflerin toplamının sadeleşmesinden de kişinin evlilik, iletişim, dış dünyaya kendisini ifade ediş biçimi ya da mesleğiyle ilgili tiyoları buradan alıyorduk. Kişinin doğum tarihi onun iş hanesiydi. Yani işiyle ilgili e, tiyolar veriyordu bize e, aynı zamanda. Bunları zaten görmüştük biz tek tek e, ilk derste. Ve bu e, doğum tarihinden gelenler bizim e, kişinin iç dünyası, çok dışarıya yansıtmadığı. Çünkü siz bir insanla tanıştığınızda belki onun doğum tarihini hiç bilmiyorsunuz. Kişi bazen kendi doğum tarihinden bile bir haber olabiliyor. Ama kişi neyle anılıyor? Ad ve soyadıyla ve en çok adıyla çağrılıyor sürekli olarak. İşte o adındaki harflerin titreşim ve frekansı daha yoğun olduğu için dış dünyada kişinin kendisini gösterme biçimi gerek motivasyonuyla, yani ünlü harfleriyle, gerek de sessiz, sesli artı sessizden de ifade ediş, yani iletişim sayısı da e, buraya yazılıyor zaten. E, bunları şey yapmıştık zaten. Ve e, Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum tarihi on dokuz beş bin sekiz yüz seksen bir olarak e, geçtiği için ben özellikle de tabii ki e, onu işleyerek hani e, şey yapmıştım ve burada da kendisine ne yapıyoruz? Ana yaşam amacına gün, ay, yıl olarak e, hepsini toplayıp sadeleştirdiğimizde altı rakamını veriyor. Doğum günü de on dokuzdan bir alt yaşam amacını veriyor. Buraya yerleştiriyoruz. Ve e, burada da tabii altı rakamında da aşk, sorumluluk, yuva var. E, yani hayatında gerçekten bunlar da çok önemli kendisinin. Ama tabii o bütün dünyayı, ülkesini bir aile e, olarak e, görüyor. Resmen ülkesine aşık ve e, burada en önemlisi aslında e, Türk kelime anlamıyla ışığı taşıyan demek. Yani bayraktaki o ay yıldızdaki yıldız kamil insanı anlatıyordu. Şire yıldızını, Sirius'u. Atatürk de bir indigo olarak zaten kendisinden sonra gelecek bütün indigoların yolunu açıyor. on bir zaten kendisi. Sesli ve sessizlerden on bir artı altı ya da işte seslilerden on bir artı şey beş.
Ve görevli gel- geldiğini görüyoruz burada. Bunun da hakkını e, zaten veriyor kendisi. Çok ciddi izler bırakıyor. Burada e, hani devam ettiğimizde şöyle hızlı bir şekilde e, geçtiğimizde otuz üçten mesela alt veriyor e, ana yaşam amacı. Yani burada aslında hem üçün hakkını veriyor. E, e, hatiplik yani hitabet sanatı var. Mesela nutuğu yazıyor, bir kitap yazma, e, hatiplik e, sesiyle, sözüyle e, ve aynı zamanda altının da hakkını veriyor. E, dolayısıyla zaten evliyalık <clears throat> mertebesine doğru da e, yükseltiyor kendisini. Yani eğitimleri çok fazla alan arkadaşlarımız var ve hala e, tam böyle kafasında oturtmayan, yani ben bunun nasıl olduğunu bilmiyorum diyen arkadaşlarımız olduğu için e, ben defalarca hep tekrar ederek e, iyice oturmasını e, istiyorum. Aslında son derece basit simya numerolojisinde gün, ay ve yılın bütün rakamlarının arasına artı koyduğumuz zaman bu bize kişinin ana yaşam amacını veriyor. Ve kişinin doğum günü onu ana yaşam amacına götüren alt yaşam amacı. Ee, ve aynı zamanda da bu ana yaşam amacı ve alt yaşam amacı kişinin iç dünyasını anlatıyor. Kimsenin pek e, bilmediği. Burada hatta şey demişiz, on rakamı çıkıyorsa e, bir e, mesela ayın onunda doğanlar, onuncu ayda doğanlar veya bir şekilde gün, ay, yılın toplamından on rakam uzay bilgilerini içerir. Yani onuncu çakrayı açma e, plan ve kararlılığı, sıfır sezgilerin kuvvetliliği demiştik zaten. Burada onlarla ilgili ben e, örnekler vermiştim. Ve bununla birlikte ad ve soyadlarda zaten e, harfler, yani liyakatlar, atalardan, D N A'dan getirdiğimiz e, özellikler, genetik mirasımız, gölge ve hediyeler ya da yetenekler ve blokajlar olarak da e, kendisini ifade ediyor. Tabii her ne olursa olsun e, Rahman suresinin altmışıncı ayetinde de yazdığı için ihsanın, iyiliğin karşılığı sadece ihsan ve iyiliktir. Yani kişinin e, ektiğini çok hızlı biçtiği, çünkü dünya ekseninde de bir kayma olduğu söyleniyor ve zamanın ne kadar çok hızlandığı. Yani artık e, karma denilen şey anda oluşuyor. Yani ektiğimizi hemen biçtiğimiz. Yani çünkü bugün yaptığımızı eskiden beş sene sonra, iki sene sonra buluyorduk. Şimdi hemen buluyoruz. Ondan e, Mülk suresinde de o hanginizin daha güzel iş yapacağınızı denemek için ölüm ve hayatı yarattı e, ve bağışlayandır diyor. Yani e, daha güzel iş yapacağımızı denemek için. Deneme sürümü gibi. <laughs> Yani evet.
Ve Sebe suresinde de diyor ki, e, idrak edebildiğimiz kadar yani denmiş ki şayet ben yanlış Yaradan'dan uzak bir yolda isem bunun vebali banadır. Eğer doğru yani Yaradan'a yakın bir yolda isem bu da Rabbimin bana vahyettiği sayesindedir. Şüphesiz o her şeyi işitmektedir diye. Yani siz her ne yapıyorsunuz? Kendi elinizde, dilinizde yaptığınız söyleniyor. Burada da numerolojide de kişilere baktığımız anda e, sen şusun, sen busundan ziyade onu daha çok böyle e, bundan sonraki seçimlerine, niyetlerine yönlendiren bir danışmanlık içinde bulunmamız tabii önce kendimize. Yani harfler e, ve onların rakamsal değerleri, liyakatlar ve ektiğimizi biçtiğimiz miras veya bakiyeler olarak da görebiliriz. Yani engeller ya da eksi bakiyeler aslında içimizdeki potansiyellerin büyük bilinç sıçramaları, hediyeleri yani e, bu bakımdan. Dolayısıyla önünüzde hep e, artık zaten belli bir zaman sonra ezberliyorsunuz. Şu e, rakamların harfsel karşılıkları e, olabilir. Ben genelde siteye yüklüyorum mesela ünlülerin, e, ünlü aşkların ilişki analizleriyle ilgili e, Demet Özdemir mesela, Gökçe Bahadır, e, yani sevgilileriyle birlikte hep yükledim. Ve onları mesela inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz.
Hocam bir gün de Prenses Diana'yı yapsanıza.
Prenses Diana'ya.
Evet.
Mesela astrolojide e, çok güzeldi ya. Onun Venüs Koç. Çevresinde hep eriller var. Venüs hani e, dişiliğin, cinselliğin simgesiydi ya. Ve hep böyle siyasette güçlü lider kişileri seçmesi. Yani o kadar güzel anlatıyor ki bir bakarız ona. Evet, bir öneri olarak aldım. Yani aslında oldukça basit. E, dokümanlarda da her şey mevcut. E, ad ve soyadların altına rakamsal karşılıklarını yazıp sonra onları tek tek toplayıp sadeleştirdiğimizde bu bize neyi veriyor? E, ifade biçimini veriyor. Dış dünyaya kişinin kendisini ifade ediş biçimi mesela Atatürk'ün on bir artı altıdan sekiz. Yani öyle bir hizmet ve sorumluluk bilinci var ki burada bunun öncüsüyüm, liderim diyor. Ve siyaset, güç ve otoriteyle de maddi manevi ihtiyaçları karşılayacak bir e, siyaset e, gücünü ortaya koyarak e, burada zaten mesleğini de en güzel şekilde icra etmiş oluyor. O yüzden zaten hani e, videonun başında Atatürk on bir artı beş ancak e, zeytin ağacı da <laughs> on bir artı beş demiştik ve bir çınar ağacını kesmiyor. Mesela o kendi evi, Atatürk'ün evi var ya, arkası, altına bir de, e, raydan bir sistem yapıp yerini hani değiştirmesi ağaçlara bile verdiği önemi anlatıyor.
Yani işte burada harflerin işte e, rakamsal karşılıklarına baktığımız zaman da e, ruh güdüsünde sadece mesela adının sesli harflerin titreşimi beş, Kemal'in altı, yine şeyin beş. Yani burada ne kadar e, dış dünya, yani mesela bir e, yardımcısını hani Mu uygarlığını araştırması için yurt dışına göndermesi, yurt dışına bu kadar e, açık olması, hepsi beş rakamından geliyor. Yani çünkü ruh güdüsü, içsel motivasyonu bu. Yenilik, öncülük, yurt dışı, yeni diller, yeni yerler keşfetmek. Ve indigoların da önünü devrim, yenilik ve özgürleşmede dünyaya farklı bir bakış açısı kazandırmak on bir demiştik. Beşin çözüm enerjisinin lideriyim diyor aslında bu bakımdan. Evet, yani isminiz her ne olursa olsun eğer yaşam amacınızı gerçekleştirirseniz bir gün mutlaka bu insanlığa dünyaya kazanacak bir izinizin olmasını sağlıyor hani bu bakımdan. Bunu zaten şeyde en başta YouTube canlı yayın yaparken de ifade etmiştim. Yani bir rakamı A, J, S, Ş harflerinden baktığımız zaman Atatürk'te bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var dikkat ederseniz. Yani e, atalardan gelen D N A kayıtlarında o kadar çok e, liderlik yapmış ataları var ki ustalaşmış kendisi de dahil. O kadar çok bunlarla ilgili deneyim ve kayıtları var. Yani bu konuda hiç zorluk yaşamayacak. Çok kolaylıkla girdiği her yerde o frekans ve titreşim D N A'sından, D N A alanından yayıldığı için girdiği bir ortamda otomatikman insanlar ayağa kalkar. Onu lideri ve öncüsü olarak görür. Bu o, ondan bahsediyor. Yani ruhani lider değil. Ruhani liderler dokuzları çok olanlar. Mesela Recep Tayyip Erdoğan'a e, baktığımızda en çok yedi var mesela. yedi rakamı var. dokuz da var. Biraz daha şeye, din ve devlet işleri karışabiliyor orada. Ancak altı adet bir rakamı şunu gösteriyor ki kendi kanında ve doğasında var. Çok güçlü. Yani madde dünyasında deneyimi çok fazla. O yüzden biraz daha ruhsallığa da çalışması lazım burada. İki rakamına baktığımızda da B K T, B K T harfleriydi. Mustafa Kemal Atatürk'te ad ve soyadında da beş adet iki rakamı var. Bu da mesela dünyaya köklü olduğunu gösteriyor. Yani sen dediğini, işbirliği içerisinde olduğunu, iyi bir takım oyuncusu olduğunu, bir arada olmak, grup çalışması, ritim, uyum, Tabii Atatürk'ün biri çok güçlü, ikisi zayıf olsaydı diktatör olurdu. Neredeyse ben dediği kadar da sen diyor yani. Biri olmayıp ikisi güçlü olsaydı lider olmayabilirdi. Hep takımıyla öne çıkardı. Mesela ne yapıyor? Atatürk ve silah arkadaşları diyor aynı zamanda. Her ikisinin çok dengeli ve uyumlu olduğunu gösteriyor bu. Üç rakamı da zaten neydi? C, Ç, L, U, Ü. Üç tane var mesela. Hani bu şekilde böyle insanlara baktığınızda da tek tek değerlendirebilirsiniz. Üç ifade gücüydü. Güçlü konuşma ve yazma yeteneği, hatiplik, nutuk mesela, kalemi güçlü, sanatsal yeteneği var, yazarlık. Kitleleri sesiyle ve sözüyle etkiliyor. Evet. Şimdilik burada duralım. Yavaş yavaş çünkü ilerliyoruz. En azından biri, ikiyi ve nispeten bir üç rakamını da böyle bir görmüş olduk. Bir sonraki derste zaten kaldığımız yerden devam ederiz. Bir sorunuz var mı? Ben teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum hocam. Yüreğinize sağlık. Müthiş bir katkı oldu.
<laughs> Vallahi Mine